İşte Ediz Gürel'in dünya şampiyonluğu ünvanını da elinde bulunduran Dommaraju Gukesh karşısındaki muhteşem zaferi. Aslında bu Dommaraju Gukesh dünya şampiyonu olarak geçiyor ama Carlsen oynamadığı için Gukesh dünya şampiyonu olma şansına erişti. Aslında şu an dünyanın bir numarası tabii ki Magnus Carlsen. Gukesh'ten üç dört gömlek üstün olan Carlsen dünya şampiyonluğuna benim ile oynayabilecek çapta bir rakip yok diye oynamadığı için Gukesh'i dünya şampiyonu kabul ediyoruz ve Ediz Gürel de Carlsen'in olmadığı yerde, yani koyunun olmadığı yerde keçiye Abdurrahman Çelebi derler hikayesindeki Abdurrahman Çelebi olan Gukesh'i yeniyor. Tabii ki çok büyük bir başarı. Çok büyük bir galibiyet. E dört, C altı, D dört, D beş, E beş, Fil F beş, Caro-Kann ilerleme varyantındaki klasik varyant. H dörtten sonra H altı ya da H beş gelmesi lazım siyahın. G dörtlerden sonra filinin düşmemesi için H beş geliniyor. C dört ile atak bir pozisyon arayan beyazlar, filini piyon zincirinin dışında tutan siyah da oyununa devam edebiliyor. Tabii ki at F altıdan gelişemediği için E yediden gelişti. F sekizdeki fil birazcık oyuna geç girecek. Gene C altıda piyon olduğu için B sekizdeki at da D yediden oyuna girmek zorunda kalacak. Beyazın alan üstünlüğünün olduğu bir pozisyonla devam ediyoruz. Atı F üçten değil E ikiden gelişiyor çünkü G üçe giderek file bir tempo daha kaybettirmeye niyetli. Aynı zamanda da H beşe ekstra bir baskı ortaya koyacak oradan atımız. Evet, doğal gelişimlerini yapıyor siyah. Pasif fakat sağlam bir oyunu var gördüğünüz gibi siyahın. Beyazınsa taşları oldukça aktif. Fil G beşe gelip D sekizdeki veziri açmaza aldığı anda siyah da vezir B altı ile B ikideki piyonu istiyor. Fakat B ikideki piyon oldukça riskli bir piyon. Gene de siyah alacaktır onu diye tahmin ediyorum. F altı ile beyazın ilerlemiş piyon kütlesine bir atak yapıyor siyah. Orayı alıyoruz ve D dördü koruyoruz. B ikiyi de bırakıyoruz. Şu an oyunun kritik noktalarından birindeyiz. Bir piyon geri olan beyaz nasıl inisiyatifi ele alıp nasıl üstünlüğü ele geçirmeye çalışacak?
D beşi aldığımızda siyah atla alarak taş değişimlerinin piyon önde olan kendisine daha iyi bir konum vereceğini düşünüyor. Buralar artık teorinin bittiği, iki tarafında oldukça uzun düşünmeye başladığı yerler. Fil B dört gibi bir hamle. Şah F bir ile beyazın rok yapamadığını görüyoruz bu maçta. Evet, filler de değişildi. Hala bir piyon geriyiz. İki tarafında şahı çok fazla güvende değil gördüğümüz kadarıyla. Uzun rok yapıldı. Uzun roktan sonra da siyahın şahı çok güvende değil tabii ki. Dümdüz kalenin karşısında kaldı şu anda şah. Diğer taraftan F altı ve H beş piyonları zayıf piyonlar. Beyazlar ise zaten B ikiyi kaybetti. A ikiyi boşta bırakıyor. Maçın ilerleyen zamanlarında D dörtte düşecek. Evet, F beşin ne kadar önemli bir kare olduğunu görüyoruz. O tarafta beyaz. Şimdi ilginç bir şekilde beyazın hem vezir kanadında hem şah kanadında bir üstünlüğü var gibi gözüküyor piyona karşı. Yeterli bir kompansasyonu mevcut. Siyah da olabildiğince güzel bir savunma yapmaya çalışıyor gördüğünüz gibi. Doğrudan aktif bir hedef bulamıyor gibi gözüküyor beyaz. Ve siyah atını da C dört gibi güzel bir noktaya o da yerleştirmiş oldu. Tabii C dördün de F beşten aşağı kalır yanı yok gibi neredeyse. En sonunda A üçü sürerek korumaya karar verdik. A iki de uzun süredir boştaydı fakat siyah da bu piyonu alma riskine girmemişti. Şimdi siyah da kalelerini aktifleştirdi diğer taşları gibi. Ve burada oyunun kritik noktalarından birini görüyorsunuz. At F beşte fili de H altıya gelerek fil G yedi ile F altıdaki piyonu düşürmek gibi bir niyetle geldi Ediz Gürel. Siyah da D dördün zayıflığına oynuyor. Burada şöyle bir varyant var. Beyazın kale C üç gelip kale B dört tehdit etmesi. Kale B dört tehdit ettiğimiz zaman ne oluyor? Veziri kaçtığı zaman atı alabiliyoruz. Çünkü D beşteki piyon hem C dördü hem E dördü korumak zorunda. Bu varyant kaçıyor burada. Vezir D bire geliyor ve açmaza giriyor aslına bakarsak. Bu vezir D bir hamlesi D dört piyonunun düşmesi ve A dörtteki vezirle kendi vezirimizin değişilmesine sebep olacak ve değişik bir pozisyona gireceğiz şimdi. Bakın şimdi burada gördüğümüz pozisyonda vezirler değişildi.
D dört düşecek. Siyahın da fil G yediden sonra F altısı düşecek. Ee, bir noktada H beşi de düşüreceğiz. Ve çok ilginç bir oyun sonuna gireceğiz. Röportajda Ediz Gürel diyor ki bu konumu hiç kimse anlamadı. Ben de anlamadım. Gukesh de anlamadı. Maçı izlediyseniz sizin de bir cacık anladığınızı düşünmüyorum diyor. Ama bir şekilde kazanmayı başardığım bir konum oldu diyor. Gördüğünüz gibi burada D dört alındı, F altı alındı. Diğer taraftan vezir kanadında siyahın piyonları harekete hazır. Bu tarafta da beyazın piyonları harekete hazır. Ve burada kimin kazanacağını aslında kimse bilmiyor, biliyor musun? İki tarafında dinamik şansları var. İki tarafında piyon oyun sonunda geçer piyonları var. Dolayısıyla hızlı olanın kazanacağı bir konum. Ama kimin daha hızlı olacağının da belli olmadığı bir konu. Yani şu oyunu kime versen kazanabilir ya da kaybedebilir. Tam böyle Carlsen'lik konular. Burada Carlsen olsaydı Gukesh'in yerinde beyaz da olsa siyah da olsa Ediz Gürel'i haşat edebilirdi. Ama Ediz Gürel'in de oyun sonunun iyi olduğunu görüyoruz. Gukesh gibi bir dünya şampiyonu ünvanı olan deve karşı çok kolayca kazanıyor. Bu hamle yanlış hamlesi siyahın oyun sonunu kaybeden hamlelerinden bir tanesi diyeyim. Oyun sonunu kaybeden hamlelerinin başlangıcı diyeyim daha doğrusu. Buradan sonra Gukesh kontrolünü de kaybediyor. Şimdi kale D üç çok makul gözüküyor çünkü A üçteki piyonu almakla tehdit ettiği için sanki beyaza bir tempo kaybettirecekmiş gibi gözüküyor. Fakat H beş ünlem, H beş alınamıyor. Çünkü A üç de alınamıyor bu arada. Çünkü kalenin e, yedinci yataya inmiş, inme durumu ve sekizinci yataya inme durumu var. Özellikle H beşi alırsak H yedideki kale olmadığı için e, kalelerimizden bir tanesini yedinci yataya sokup diğerini sekizinci yataya soktuğumuzda konum taktiksel olarak beyaza kazanç oluyor. Burada A üçü almıyor Ediz. Daha doğrusu şey Gukesh. Zaten F sekizdeki fil koruyor onu. Nasıl alacak ki?
H altıyı da sürdük. Şimdi kale D üçün neden yanlış olduğunu görüyoruz. Çünkü bir kez daha kale D iki oynaması gerekti. Başta kale D iki oynamış olsa en azından bir hamle fazladan yapabilecek durumu olacaktı siyahın. Burada şunu alarak maçı da veriyor Gukesh. Yani bu feda mantıklı gözüküyor. Burada piyonlar daha değerli olduğu bir konumdayız. Fakat konumu hesaplamadan vuruyor bence. Ya da bir şey gördü, savunamayacağını düşündü. Tam olarak ne gördüğünü biz de bilmiyoruz. O kadar iyi oyuncular değiliz. Ama şuradan sonra, şu hamleden sonra tamamen kaybediyor. Ya bu hamle olmadan önce siyahın gene de bir şey yapma şansı var. Dengeye getirme şansı var. Şu hamle fil D altıya izin vererek maçı toptan kaybediyor. Bu fil D altıdayken fil E beşleri istiyor. Fil F dörtleri istiyor. Yani önemli bütün yerleri savunarak geliyor. Ve siyah piyonlarını ilerletemeyeceğini görüp terk ediyor. Ben hala anlamadım niye terk ettiğini de. Anlıyormuş gibi yapıyorum işte. Maçı analiz ederken. Anlayan varsa bana da anlatsın. Ben beyaz olsam bu konumu da kaybederim bir şekilde dünya şampiyonuyla oynasam. O yüzden zaten dünya şampiyonuyla oynamıyorum. Beğenenler ve yorum yapanlar cansınız. Teşekkür ederiz.